Sayın Bakanım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin değerli başkan vekili, değerli grup başkan vekilim, saygıdeğer milletvekili arkadaşlarım, Samsun Valimiz, Samsun Belediye Başkanımız, Samsun ilimizden burayı teşrif eden saygıdeğer sivil toplum kuruluşları temsilcileri, hepinize en içten, en kalbi selamlarımı ifade ediyorum. Böylesine anlamlı ve güzel bir tören dolayısıyla sizleri burada Gazi Meclis'te, bu şeref salonunda ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle gecikmiş bir hakkın teslimiyle ilgili yaptığımız bu törenin bizler için de fevkalade önemli, anlamlı ve aynı zamanda duygulu bir tören olduğunun altını çizmek isterim. Samsun hakikaten bizim kurtuluş mücadelemizin, milli mücadelemizin sembol şehirlerinden birisi. İstiklal ateşinin yakıldığı en önemli merkezlerden birisi. Cumhurbaşkanımız olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından, ilk meclis başkanımız Atatürk tarafından tevdi edilen bu beratın 101 yıl sonra bugün verilecek olması bizim için de fevkalade önemli ve anlamlıdır. Öncelikle bu berat vesilesiyle hem kurtuluş mücadelemizin kahramanlarını hem de kurtuluş mücadelemize Samsun'dan büyük destek veren, başta Mavnacılar Odası olmak üzere isimlerini bildiğimiz ve bilmediğimiz nice kahramanlarımızı saygıyla, rahmetle, şükranla yad ediyoruz. Değerli dostlar, değerli misafirler, tarih sadece statik bir anlatı değildir. Bu aziz millet tarihi boyunca nice büyük başarılar kazanmış, nice zor dönemlerden geçmiş, nice büyük badireler atlatmış ama her birisinden de yüzünün akıyla geçmiş ve tarih boyunca hep dimdik ayakta durabilmeyi başarmış, hep başı dik olarak ileriye doğru yönelmiştir. Bizim milletimizin tarihin hiçbir sayfasında, hiçbir safhasında durduğu, duraksadığı, geri adım attığı ve hedefinden vazgeçtiği görülmemiştir. Dolayısıyla tam bir asır önceki o şartları düşünün. Bugün burada konuşmak kolay. Bu imkanlar içerisinde geçmişi değerlendirmek kolay. Yokluklar içerisinde bütün çevremiz Akif'in dediği gibi kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela dediği 72 düvel tarafından sarıldığı, insanlığın, vicdanın, insafın son kalesi olan Anadolu topraklarının, Anadolu kıtasının müstemleke haline getirilmeye çalışıldığı bu dönem, bir dönemde bu millet yokluklar üzerinden yücelmeyi, ayağa kalkmayı başarabilmiştir. Dolayısıyla tarihe, geçmişe doğru baktığımızda hem gururla tarihte yaşananları Gözden geçireceğiz hem de aynı zamanda tarihte olanları ileriye doğru hareket etmemizde bize motivasyon sağlaması için bir güç olarak kullanacağız. Bu çerçevede Samsun'un o yaşadığı dönem içerisinde, İstiklal Harbi'nin başlangıcının o yokluklar içerisinde o dönemdeki en temel, milli mücadelenin en temel üç hususiyetini asla unutmayacağız. Bunlardan birisi birlik ve beraberlik ruhudur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün arkadaşlarıyla beraber o yokluklar içerisinde Samsun'a çıkmasıyla birlikte, o dağlardan, ovalardan, o silahların Anadolu'ya yayılmasıyla birlikte aynı zamanda sadece silahlar taşınmadı. Esasında taşınan ve Anadolu'ya köy köy, kasaba kasaba yayılan şey birlik ruhuydu. Öncelikle birlik ve beraberliği sağlamak, tek tek ayrı ayrı savaşan, ayrı ayrı mücadele eden unsurları bir araya getirmek, Müdafaa-i Hukuk Derneklerini sonra Anadolu Rumeli Müdafaa-i Hukuk Dernekleri olarak birleştirmek, bütünleştirmek ve birlik içerisinde hareket etmek bizim kurtuluş mücadelemizin, milli mücadelemizin en önemli derslerinden birisidir. Yani öncelikle iç cephenin tahkim edilmesi üzerinde durulmuştur. İçeride farklılıkların, içeride ihtilafların, içeride çatışmaların olduğu yerde milli bağımsızlık mücadelesi olamaz. Onun için iç cephenin tahkim edilmesi bağımsızlık mücadelemizin en önemli unsurlarından birisiydi ve bize öğrettiği en önemli, bize bıraktığı en büyük mirastır. İkincisi bağımsızlık ruhudur. Bu bağımsızlık ruhunun içerisinde gerçekten emperyalizme boyun eğmemek, müstemleke olmamak, müstevlilerin bizim üzerimizde herhangi bir şekilde plan yapmasına müsaade etmemek ve bu ülkenin, bu milletin bütün fertlerini bağımsız bir ruh ile aynı bayrak altında toplamak ve mücadeleyi sürdürmekti. Bizim milletimizin en temel hassasiyetlerinden birisi asla ve asla, dünya milletlerine onun için örnek olduk. Asla ve asla müstemleke karşısında boyun eğmemek, asla bağımsızlıktan vazgeçmemektir. Onun için istiklal ateşini yakan ikinci önemli ruhumuz bağımsızlık ruhudur. Bağımsızlık ruhu aynı zamanda anti-emperyalist olmak demektir. Mücadeleyi bir tarafta yokluklar içerisinde verirken ülkenin içerisinde mandacılar yok muydu? Mandacılar da vardı. Onlar da bir şekilde o günün egemen güçlerine teslim olmayı ülkenin geleceği için önemli bir mesele zannediyorlardı. İçeride maalesef o zor ortamdan istifade eden bir takım çeteler de vardı. Bütün bunlara karşı milletimiz hep beraber bağımsızlık ruhu içerisinde anti-emperyalist bir anlayışla yedi düvele karşı mücadele etmeyi başarmıştır.
Bir diğer özelliğimiz ise özgürlüğümüzdür, özgürlüğümüze olan düşkünlüğümüzdür. Bu üç önemli öğretiyi 19 Mayıs'la birlikte başlayan kurtuluş mücadelemizin, milli mücadelemizin bize bıraktığı en büyük miras olarak görmeli ve buna göre hareket etmeliyiz. Saygıdeğer dostlar, bir asır evvelki tablonun neredeyse birebir benzerini yaşadığımız bir dönemden geçiyoruz. Yine bölgemiz ve dünya fevkalade büyük çatışmalara, gerilimlere ve çok büyük altüst oluşlara sahne olmaktadır. Özellikle dünyanın en önemli olaylarının hepsi Türkiye'nin etrafında cereyan etmektedir ve maalesef bir sürü istikrarsızlık unsurları doğrudan doğruya Türkiye'yi de etkilemektedir. Bu çerçevede diyoruz ki o dönemden kazandığımız bu mirası bugünü okumak için de önemli bir ders olarak kullanmak zorundayız. Bunun en başında iç cephemizi tahkim etmek, içerideki farklılıklarımızı bir zenginlik olarak görmek, milli hedefler etrafında bütünleşme becerisini gösterebilmek herhalde en önemli özelliğimiz olmalıdır. Onun için diyoruz ki ileriye doğru 19 Mayıs ruhunu anlamak için yapacağımız şey ayrışmayı değil, bütünleşmeyi ortaya koyabilmektir. Eğer ayrışmak istersek şu salonda bulunan herkesin her konuda ayrı fikirleri olabilir. Ama ayrı istikamete gidenlerin gücü, kuvveti, kudreti asla yerinde olmaz. Onun için ayrışma yerine bütünleşmeyi, ortak hedeflerde, milli hedeflerde bütünleşmeyi başarabilmemiz lazım. İkinci olarak korkularla hareket etmek yerine umutla hareket etmek ve umutla ellerimizi birleştirmek zorundayız. Üçüncü olarak söylemek istediğim şey de dillerimizi sivri birer kılıç gibi değil, dillerimizi gönülleri birleştiren bir üslupla, nezaketle kullanmayı başarmalıyız. Ayrıca böylesine önemli bir süreçten geçtiğimiz dönemde, böylesine fevkalade hassas bir dönemde yumruklarımızı sıkıtılı tutarak değil, ellerimizi açarak birleşmenin, bütünleşmenin ve hep beraber umutla geleceğe bakmanın inşallah yolunu bulmalıyız. Bu çerçevede inşallah Türkiye geldiğimiz noktada yakalamış olduğu iç barışını tahkim etmek, iç cephesini tahkim etmek konusundaki kararlılığı sürdürecektir. Burada şehit ailelerimizin temsilcilerinin de olduğu bir ortamda, gazilerimizin olduğu bir ortamda da bu yeni süreç konusunda ola ki bazı düşünceler, bazı bir takım çekinceler olabilir. Şunu çok açık söylemek isterim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başlatılan bu süreç asla bir müzakere süreci değildir.
Az evvel Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi terör örgütünün kendisini feshetme kararından sonra ortaya çıkan yeni durumun değerlendirilmesi, bu adımda Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında atılabilecek adımların tavsiye ve tespit edilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na, meclisin iradesine sunulmasıdır. Bu çerçevede bir müzakere değil, terör örgütüyle ortak bir müzakere içerisinde değil, tam tersine terörsüz Türkiye'nin sağlanabilmesi için terör örgütünün feshiyle birlikte başlayan sürecin yeniden değerlendirilmesidir. Bu çerçevede şunu da görüyoruz. Bölgemizde terör örgütlerinin büyük bir vekalet aparatı olarak kullanıldığı, isimlerini vermiyorum ama bölgedeki neredeyse her ülkenin birliği ve dirliğinin terör örgütleri marifetiyle ortadan kaldırıldığı bir süreci uzunca bir dönemdir yaşıyoruz. Türkiye bu oyunu bozmaktadır. Terörsüz bir Türkiye açıkçası terörsüz bir bölge demektir. İnşallah bunu da hep beraber kuracağız. Değerli dostlar, 100 yıllık Cumhuriyetimizin 50 yılı terörle, acıyla, ölümle, mücadeleyle geçti. Türkiye'nin nereden baksanız 3 trilyon dolara yakın maddi kaybı oldu. On binlerce evladımız, gencimiz şehit oldu. Memleketi korumak için kamu görevlilerimiz görevi başında canlarını feda ettiler, şehit oldular. Bu ağır bedeli bir daha ödememek için bu memlekette birliği, asırlık kardeşliğimizi yeniden inşa ve ihya etmek mecburiyetindeyiz. Şundan emin olunuz ki bu süreç içerisinde her bir şehidimizin anısı, her bir şehidimizin hatırası ve acısı yolumuzu aydınlatan bir ışık olacak. Şehitlerimizin hatırasına sonuna kadar saygılı olunacaktır. Şimdi bundan sonra üzerimize düşen istiklal ruhunu demokrasi ile taçlandırmaktır. Şimdi üzerimize düşen direniş mirasını, emperyalizme karşı direniş mirasımızı kalkınma ile taçlandırmaktır. Şimdi üzerimize düşen bağımsızlık idealimizi özgürlükle olgunlaştırmaktır. İşte bu çerçevede bugün burada 101 yıl sonra İstiklal Madalyası'nı tevdi ettiğimiz Samsun ilimizin ve çevresinin istiklal mücadelesinde ortaya koyduğu o tarihi kararlılığı bir kere daha Saygıyla, şükranla anıyoruz. Biz tekraren ifade ediyorum, geçmişi statik bir hikaye olarak okuyan bir millet değiliz. Tarih boyunca yaşadığımız her tarihi gelişmeyi kendimiz için bir güç olarak yararlanmış ve ileriye doğru hep hareket etmişizdir. Şimdi arkada görüyorsunuz Bandırma gemisini. Anlatmak kolay. İstanbul'dan çıktılar, 4 günde geldiler. Nasıl geldiler? Kayıkçılar silahları taşıdılar. Taşıdıkları silahlar o devrin en sıradan, en kötü demeyeyim de en sıradan silahlarıydı. Taşıdıkları mavnacılar odası diyoruz. Mavnacılar odasının elinde de zannetmeyin ki çok büyük taşıma imkanları var. Kırık dökük şeyleriyle, kayıklarıyla bu imkanı taşıdılar, sağladılar. Şimdi bir asır sonra çok şükür Milli Savunma Bakanımız burada. Türkiye savunma sanayi bakımından dünyaya örnek lider ülkelerden birisi haline gelmiştir. Bu sonuç dahi milletimizin bağımsızlık ruhunun bir sonucudur. Bu sonuç bile Cumhuriyetimizin bize kazandırdığı bir büyük kazanımdır. Dünyanın en önemli deniz araçlarını üreten ülkelerden birisiyiz. Dünyanın akıllı silahları üretme noktasında öncü olan ülkelerden birisiyiz. Havacılıkta İHA'larımız, SİHA'larımız ve savaş uçaklarımızla, yeni nesil savaş uçaklarımızla işte geçenlerde bir savunma fuarı yapıldı İstanbul'da İDEF. Bütün dünyanın gıptayla takip ettiği ülkelerden birisiyiz. Allah'a şükrederiz. Geldiğimiz seviye asla küçümsenecek bir seviye değildir. Mavnası bile olmayan, her ne kadar mavnacılar odası olsa bile doğru dürüst deniz taşıması bile olmayan bir ülkeden bugün dünyanın önemli savunma sanayine sahip olan ülkelerinden birisi aldık. O haline geldik. Allah'a binlerce şükür. Ancak bu yeterli değildir. Özellikle dünyanın içinde bulunduğu şartlar Türkiye'nin çok daha ileriye gitmesini, çok daha ileriye gitmesini mecbur kılmaktadır. Bu vesileyle bu dönemin en önemli ruhu olan milli birlik ve beraberlik ruhunu asla kaybetmeden, farklılıklarımızı bir büyük kazanım olarak görerek, bir zenginlik olarak görerek yolumuza devam edeceğiz. Samsun'a verilen bu İstiklal Madalyası, ilk Cumhurbaşkanımız, ilk Meclis Başkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün imzasıyla verilen bu İstiklal Madalyası'nın bugün 30. Meclis Başkanı olarak benim döneminde Samsun iline fiilen tevdi edilmiş olmasından dolayı da çok büyük bir onur duyduğumu sizlerle paylaşmak isterim.
İstiklal Madalyası hiç şüphesiz sadece fiziki bir madalyadan ya da berattan ibaret değildir. İstiklal Madalyası vefanın sembolüdür. İstiklal Madalyası milli değerlere bağlılığımızın ilanıdır. İstiklal Madalyası istiklal ruhuna tam manasıyla sıkı sıkıya bağlı olduğumuzun göstergesidir. Bu vesileyle şunu da söylemek isterim ki, Türkiye'nin hiçbir bölgesi, hiçbir şehri kıyıda, kenarda kalmış bir şehir değildir. Samsun'un her ne kadar Karadeniz kıyısında bir şehrimizse de ne Samsun ne de başka bir şehrimiz kıyıda kenarda kalmış bir şehir değildir. Hiçbir bölge kıyıda kenarda kalmış değildir. Her bölge Türkiye'nin merkezi, her şehir Türkiye'nin kalbidir. Bu duygularla bu İstiklal Madalyası'nın Samsun'a, Samsun'un istiklaline, ülkemizin istiklaline büyük hizmet etmiş olan başta isimsiz kahramanlar, o dönemde mücadele edenler olmak üzere, başta İstiklal Harbimizin, milli mücadelemizin Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün geçmişlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz ve bu İstiklal Madalyası'nın Samsun ilimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hepinize bir kez daha burayı teşrif ettiğiniz için sonsuz teşekkürler ediyorum.